Gel buraya Bilgehan. Arkadaşlarımı nasıl öldürürsün? Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Gel buraya.
Tralalero tralala.
Arkadaşlar hak etmişti. Şehirde bir sürü masum insanı öldürdü onlar. Bu da neyin nesi böyle? Ormanın ortasında.
Trallallero trallallà.
Gel buraya Bilgehan. Nereye saklandı? Nereye?
Hı? Orman içinde yaratıcılık çemberi mi? Tam da orada.
Trallallero trallallà.
Gelmek üzere. Arkadaşlar sizin desteğinize çok ihtiyacım var şu an. Lütfen beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yoksa bu yaratıcılık çemberi çalışmayacak.
Trallallero trallallà.
Hı? Bakıyorum abone olmuşsunuz, beğenmişsiniz, bildirimleri açmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. O halde bu çalışır duruma gelmiştir. Atlıyorum o halde.
Bilgehan, neredesin? Gel buraya.
Abi geliyor. Aa!
Nereye gitti bu? Az önce burada değil miydi? Aa, neyse, oksijenim tükeniyor. Suya girmeliyim.
Trallallero trallallà.
Oh be. Oh, dünya varmış.
Evet arkadaşlar, sayenizde yaratıcılık moduna geçtim. Çok güzel oldu, çok. Hı? Hı? İşte gidiyor. Ama beni elbet kokumdan bulacaktır. Elbet bulacaktır. O beni bulmadan önce güzel bir güvenli ev yapmam gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası çok güzel bir yer. Tam buraya yapacağım arkadaşlar. Evet, başlayalım artık. Evet arkadaşlar, tahta balta yardımıyla buraya güzel bir alan yapayım şöyle. Evet arkadaşlar, özel komut yardımıyla buraya güzel bir alan açtım şöyle. Evimi çok güvenli hale getireceğim. Dışını böyle altınla kaplayacağım. Şöyle şuraya kadar yeterli olacaktır benim için. Şunu da şöyle şuraya çekelim. Evet, çok güzel oldu. Zeminden gelemesin. Zemini de altın yapacağım arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu. Yağmur yağıyor sanıyorum. Evet arkadaşlar, üstünü de kapattım böyle. Bu şekil oldu. Dışına alevler koyacağım, lavlar koyacağım. Evet arkadaşlar, çatısını da böyle kapatıyorum. Umarım güzel oluyordur arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Evet arkadaşlar, çatıyı da böyle kapat. Arkadaşlar kapıyı da şöyle sağlam bir kapı koydum. Zor girilebilir olsun dedim. Şöyle içi de böyle şu an için. İçini hemen düzelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce lavaboyu yapmak istiyorum. Çünkü sıkıştığımda tuvaletimi yapabileceğim bir yer olsun. Bunu da şöyle koyalım. Çok güzel oldu. Elimde duşakabin var. Duşakabini de hemen şöyle koyuyorum. Çok güzel oldu, tamam. Banyodan çıktıktan sonra durulanmak için havlumu da buraya koydum. Arkadaşlar banyom bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi yatağımı koyacağım. Yatağım şu köşede olsun. Bir tane yanına komodin koyayım. Saatimi de koyayım. Saati kaç olduğunu öğrenmek istiyorum. Bir de ayna bana yeterli arkadaşlar. Erkek için şu 4 şey yeterli oluyor. Mutfağımı da buraya kuruyorum arkadaşlar. Şöyle fırınımı koyayım. Üstüne de duman çekerimi koydum. Şuraya mikserimi koyayım arkadaşlar. Hamuru açarsam buraya koyayım. Yemeği de burada yerim arkadaşlar. Şöyle sandalye koyayım. 4 tane sandalye yeterli olacaktır. Tavalarımı da şöyle asayım arkadaşlar. Tamamdır. 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar her yer. İçerisi böyle arkadaşlar. Tamam.
Bekar evi için 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Daha ne olsun işte. Şimdi arkadaşlar bu dışarıya halletmemiz gerekiyor bizim. Bu dışarıya lav koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir alan yaptım. Dört bir yanını kazdım. Çünkü içine lav koyacağım arkadaşlar. Evime kolay kolay giremezsin. Benim geçebilmem için bunları koymam gerekiyor. Arkadaşlar yaratıcılık modum sınırlı. Bitmeden bu evi tamamlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, dışını böyle lavlarla kapladım. Şuna bakın, çok güzel oldu. Kesinlikle köpek balığı sıcaktan korkar. Lazer koyacağım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, evin dört bir yanında şimdi lazer diziyorum. Evet arkadaşlar, evin dört bir yanını böyle lazerlerle kapladım. Şuna bakın, çok güzel oldu evim. Bu dışına da bombalar yerleştireceğim arkadaşlar. İşi çok zorlaşacak. Çok. Evet arkadaşlar, evin ön tarafını şöyle mayınlarla kapladım. Buradan geleceğini tahmin ediyorum. Bu denizden geleceğini tahmin ediyorum. Arkadaşlar yaratıcılık modum bitmeden ben şu sandıkların içine silah koymam gerekiyor arkadaşlar. Evet. Aa, yaratıcılık modum bitiyor. Hadi. Evet arkadaşlar, artık gelmesini bekleyeceğim.
Kokusu buradan geliyor. Kesinlikle burada. Hı? Nasıl bir ev inşa etmiş böyle?
Hı, arkadaşlar geliyor işte burada. Hemen şunları giymeliyim, hemen hemen hemen. Şunu da giyeyim arkadaşlar. Hemen yukarı çıkayım, hemen yukarı çıkayım. Aa, geldi işte.
Gel buraya Bilgehan.
Aa, uçabiliyor. Hayır, uçma uçma, git buradan. Aa.
Aa, demek güvenli güzel bir ev yaptın he? Bu ev çok güzelmiş.
<laughs> Lazerlere takıldı arkadaşlar, şuna bakın.
Trallallero trallallà.
Aa, bunlar yakıyor. Bunlar nasıl bir şey? Aa, aa, lava düştüm.
Dur bakalım.
Aa, beni kolaylıkla öldüremeyeceksin.
Ah, öleceksin. Al bakalım, al.
Aa, bu silahları nereden buldun sen?
Ha, lazerlere takıldı, mayınlara takılmadı. Birazdan mayınlara da takılacak.
Aa, bunlar da ne böyle? Aa, iyice sinirlenmeye başladım.
Evet hadi. Mayınlara git artık.
Trallallero trallallà.
Aa.
<laughs> Öldüremezsin Bilgehan kolay kolay. Arkadaşlarımın intikamı ağır olacak demiştim sana. Gel buraya, gel.
Trallallero trallallà.
Evet arkadaşlar, mayınları patlatacağım. Ah, al bakalım, al bakalım.
Trallallero trallallà.
Aa, yeter bu kadar oyun. Yeterli. Ah, gel buraya.
Al bakalım.
Aa, aşağı düştüm.
Ne yapıyor aşağıda? Geldi yanıma kadar.
Aa, Bilgehan, yeterli. Bir şartla öldürmeyeceğim seni.
Nedir şartın?
Bu ev benim olacak. Bu ev çok güzel yapmışsın.
Ne? Bu ev senin mi olacak? Tamam olsun. Ben gidiyorum o halde.
Tamamdır, git. Bu ev benim oldu, tamam mı artık? Böylelikle hesabımız kapanmış oldu.
Tamam tamam, öyle olsun. Ya da olmasın.
Trallallero trallallà.
Bu evi başına yıkacağım.
Porco Dio e porco Allah.
Aa, ne yaptığını sanıyorsun?
Sana hiçbir şey yar etmem. Dur bakalım.
Buraya gel.
Kaç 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 kaç. Aa, al bakalım al bakalım. Evi mahvettim arkadaşlar.
Gel buraya Bilgehan. Gel, seni öldüreceğim.
Ha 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 ha. Kaçıyorum, kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, ondan kurtulduk. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağda solda videolar çıktı. Tıkla tıkla izle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
DJ Dylan FK, solta putaria, porra. DJ Raul.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizi seviyorum.